Merhaba arkadaşlar. Evet, Ramazan'ın ikinci günü. Biz bir Allah market market geziyor. Bu eksik, bu eksik. Bir sene bekledik izin ayrılmayı. Bir sene. Bir sene bekledik izin ayrılmayı arkadaşlar. Bir senenin sonunda düştüğümüz hallere bir bakar mısınız? Düştüğümüz hallere bir bakar mısınız? Alışveriş. Alışveriş yap. Araba tamir ettir. Sanayiye git. Oraya git. Buraya git. Ya bu nasıl hayat ya? Ya var ya, eziyet ya. Hani istirahat edecektik, dinlenecektik. İşe gitseydik bundan iyiydi ya. Ne yaptığımız belli en azından. Ya geçeceksen geç kardeşim sen de ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl geliyorsunuz ya? Kardeşim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu hallere bak ya. Ulan çekilin. Sinyal yakıyor, adam üstümüze geliyor ya. Ya zaten şoförlüğümüz yok. Gaza basmaya korkuyorum zaten. Bir de bu milletin üstüme gelmesi. Ya depeye çıkıyorsun. Depede tam yokuşun üstünde adamın arabası 10 numara. Altındaki araba otomatik. Tepeye bırakmış. Ben tepedeyim mesela, arkama gelmiş yanaşmış. Kardeşim yanaşma ya. Ya ben bir kaydırsam sana vuracak. Sen sıfıra sıfır gelmişsin, yanaşmışsın. Öndeki arabaya bak. Hani araban iyi olsa bile şoförlüğü var mı yok mu? Adamın şoförlüğü var mı yok mu ona bakan yok. Ben biliyorum. Sen biliyorsun da ne oluyor? Adamı sıkıştırıyor. Allah'ım ya Rabbim ya, ben sinirlendiriyorlar. Vallahi yazın da araba sürmek benim gibi insanlara zulüm ya. Otobüsten geçsem daha iyi ya. Vallahi poşetleri elime alırdım. Otobüsüme binerdim, biletimi atardım, giderdim ya. Bu ne ya? Abi çok zor ya. Sıcak bir taraftan. Arabanın kliması yok zaten. Bir açsam mı acaba? Çalışır mı? Lan Fiat. Lan Palio. Önümden çekil ya. Hayalimdeki arabam ha. Bir Fiat Palio'm olsa şöyle. Zamanında vardı. Mercedes falan sanıyordum ben bunu. Ya Mercedes güzel araba da işte. Neyse benim Mercedes arabaya pek ısınamadım ben ya. Herkes Mercedes falan der de. Isınamadım ya. Olmadığından da olabilir. Hani kedi uzanamadığı ciğere mundar der derler ya. Ondan da olabilir belki. Ama mesela Tofaş'ın 131'leri vardı arkadaşlar. Hastayım. 124'ler var Hacı Muratlar, bilirsiniz. Hastayım. Ölüyorum. Onlar vallahi 5 numara ya. Şimdi buradan eve gideceğiz.
Eksik yedik. Daha da vardır da bir kısmını aldım ha. Bir kısım da bu markette bulamadım. BİM diye bir yer var biliyorsunuz. A101 BİM. Oralara gidip bakacağım. Market market gezeceğiz işte. İşimiz gücümüz bu. Allah'ım ya Rabbim. Gez babam Seyfi, gez babam Seyfi, gez babam Seyfi. Millet istirahat ediyor şimdi. Dinleniyor, istirahat ediyor. Keyfine bakıyor. Yataktan kalkmamış ya adam daha ya. Yataktan kalkmamış. Ben sabahın 9'undan beri yollardayım ya. İki market gezdim. İki tarafta da kuyruk var. En son buraya geldim. Ya bugün niye böyle kalabalık ya? Pazar olduğundan olabilir mi arkadaşlar? Aşırı kalabalık var ya. Çok aşırı kalabalık. Hafta içi mi yapsaydım? Bende de bir şeylik var gerçi, eksiklik var. Hafta içi yapsaydım daha mı iyi olurdu? Olurdu. Evet geç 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 abi bas abi bas. Bak kırmızı yanıyor abi, kırmızı yanıyor abi. Basmıyor ya, basmıyor abi ya. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben tabii esnafın yanına da gidiyoruz. Çarşı pazara da gidiyoruz. İyi insanlar, iyi esnaflar baş tacı. Onlara diyeceğim yok. Buyur oradan geldi. Ben sana çarpayım da görsen şöyle. Ondan sonra yolda bir bakalım bir şey alıyoruz arkadaşlar. Bir tane <laughs> beni beğenmediler. Tırstılar %100. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi hiç fark etmedik ki.
Beni beğenmediniz mi? Atla ya.
Yok abi ne demek.
Atla atla. Şöyle.
Ana yurtta gidiyoruz da abi.
Tamam. Şu orayı aç kardeş. Araba biraz külüstür dedim.
Yok abi ne demek ya.
Yanlışından olmuş. Yumurta var. Yumurtayı şuraya koy kardeş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
<laughs>
YouTube çekiyorum.
Allah Allah.
<laughs> Takılıyorum ya, öyle şeyim yok da.
Atıyor mu abi?
Atıyorum. İstersen şey yapabilirsin.
İsmi ne?
Baba Sultan yeni başladım. Baba Sultan 38. Normalde ben çalışıyorum da öyle. Ben çocuklar izlesin diye oraya çektiğim şeyler var.
Eyvallah abi.
Tanışabilir miyiz sizden sakıncası yoksa?
Yok abi sıkıntı yok ne demek.
Eyvallah şöyle. Arkadaşlar öğrenci misiniz?
Selam veriyorum. Evet abi öğrenciyiz.
Anayurt'tan nereye gidiyorsunuz?
Abi şu Duman Safir var ya, biz orada oturuyoruz.
Duman Safir sağda.
Hı. Yok sol tarafta da.
Sol tarafta.
Ya işte yolun üstü, sen nereye gideceksin abi?
Yo ben de aynı. Geziyorum ya, biz izine ayrıldık da. Bugün alışveriş alışveriş.
Eyvallah abi.
Şu şeyde ya, mezarlığın o taraf.
Tamam, ben de o tarafa gidiyorum, oradan yukarı. Aha.
Tamam.
Araba işte görüyorsunuz arkadaşlar. Arabamız biraz eski model.
Olur vallahi.
Şeyden indi mi, buna bindim mi de böyle oluyor. TikTok'ta sayfam var benim orada.
TikTok'ta mı?
<laughs> Gırgır şamata bizim kaynatıyoruz ya, hiç sıkıntı yok.
Kaynatıyoruz diyorsun yani.
Baba Sultan 38. Bakarsanız severseniz bakın, yoksa önemli değil, öyle takipçi falan topladığımız yok.
Tamam abi, eyvallah.
Yani prim yapacak durumumuz yok, işimiz var zaten. Bir ay izine ben köşkte çalışıyorum.
Eyvallah, doğru abi. Ha, eyvallah.
Şeyin orada sola dönüyoruz değil mi?
Evet abi.
Arkadan kaptırdı geliyor. Sinyalleri yakıyor da ben burada işte bunu anla diyordum. Ben burada duramıyorum diye onu anla diyordum. Benim arabam arkama gelip yapışıyorlar. Biz de duramıyor arkadaş diyordum.
Sıkıntı abi şuralarda falan.
Yo ben Allah işte bak duramıyorum. Geç abi. Şimdi de gaza basmaz.
Bir de burası iki şerit üçlüyorlar burayı.
Ya ben araba kötü oldu mu frenin iyi değil, bir şeyin iyi değil. Dönüyor mu şuradan?
Evet abi.
Biz burada duramıyor diyor. Adamlar geliyor. Ya boş beleş şeyler.
Doğru abi.
Biz de şöyle yapak. Biz de YouTube sayfamıza arkadaşlar böyle ne denk geldi? Konuştuğumuzu da atıyoruz. Gezdiğimi atıyorum. Yani şey yok.
En iyisi.
Belli bir şeyim yok. Bak sağdan geliyor. Şurada sağa geçeyim abi.
Eyvallah.
Öğrencisiniz abi. Büyük bir ihtimal.
Evet abi. Öğrenciyiz.
Hangi üniversite abi?
Erciyes.
Erciyes. Hangi bölüm abi?
İnşaat okuyorum ben abi de İngiliz arkadaş da İngiliz Dili Edebiyatı.
Çok güzel. İngilizce bizde çok olması gereken bir şey ya. İnanın.
Aynen.
İngilizce olmadı mı yolda kalmış gibi oluyorsun.
Doğru vallahi abi.
Benim çocuk fakültede ameliyathanede çalışıyor büyük oğlan.
Ha, eyvallah.
Küçük oğlan da yayıncı. O da Facebook'ta bu PUBG yayını açıyor.
He.
Ha, iyi.
Abi.
Ondan sonra biz açıyor. Hepimiz açıyor ya.
Abi.
Sağdan mı?
Şurada insek.
Aynen tam aşağıda olur.
Olur tabii ki. Şuraya.
Şuradan ineceğiz.
Aynen.
Hemen şuraya indiriyorum arkadaşlar.
Abi çok
TikTok'ta
Ben teşekkür
teşekkür ederim.
neydi abi adı?
ederim. Abi TikTok'ta Baba Sultan 38.
Tamamdır abi, bakacağız.
Çok teşekkür ederim. Hadi işiniz rast gelsin baba.
Eyvallah abi. Hadi görüşürüz.
Sağ ol.
Senin de abi.
Sağ ol. Abilerden indik. Öğrenci arkadaşlarımız biri mühendislik okuyor. Diğeri İngilizce okuyor. Mühendislikte, İngilizce'de iyi bölümlerden ama tabii ki Türkiye'de nasıl değerlendirebilirler? Kendilerini değerlendirebilecekler mi? Onu bilemiyorum. Yani o tabii o aşamalar çok zor. Allah yardımcıları olsun. <clears throat> Öğrencilik çok zor. Öğrenciye bakış açısı çok değişik. Öğrenciler bizim geleceğimiz arkadaşlar. Yani nasıl geleceğimiz? Bundan sonra Türkiye'yi yani böyle yönlendirecek, Türkiye'yi belli bir aşamaya getirecek olan öğrenciler. Kaliteli bir eğitim, kaliteli insanlar, kaliteli, kaliteli nesil yetiştirmek demek, ileriye yönelik daha güzel bir Türkiye demek, daha nasıl söyleyeyim, daha ucuz bir Türkiye demek. Anlayacağınız dilde söyleyeyim size. Ekonominin daha iyi olduğu bir Türkiye demek. Hayatın standartlarının daha iyi olduğu. Benim böyle buralarda böyle Çürümem demek değil arkadaşlar. Ekonomin iyi olmazsa pazar pazar gezersin. Şey şey gezersin. Ama ekonomin iyi olursa daha kaliteli ürün almak için gezersin. Yurt dışına tatile gidersiniz. Yabancı yerler görürsünüz. Ama ekonominin iyi olması neye bağlı biliyor musunuz? Ekonominin iyi olması iyi bir adalete bağlı. Adaletin olmadığı yerde ekonomi olmaz arkadaşlar. Adaletli yönetilmiyorsanız, geç abi. Adaletli yönetilmiyorsanız ülkeniz batıyordur demektir. Şimdi çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Birçok ülkelerde savaş var. Birçok ülkelerde yani kan, gözyaşı var. Fakat yani insanlar Avrupa'ya gitmek istiyor. İlginç yani. Ona anlam veremiyorum arkadaşlar. Neden başka bir ülkeye gitmek istemiyor da Avrupa'ya gitmek istiyor? Avrupa'da hani Avrupa'da açlık vardı. Hani Avrupa'da insanlar bir şey bulamıyorlardı. Hani az kazanıyorlardı. Hep Avrupa'da gelen yani bizim Almancı diye tabir ettiğimiz insanlar hep onu der. Burada da hayat şartları zor, burada disiplin var. Doğru, hayat şartları zordur belki ama neden bırakıp gelmiyorlar? Demek ki bir çekiciliği var arkadaşlar. Bir çekiciliği var. Çekiciliği olmazsa herkes bırakır gelir. Hayat şartları tabii ki zordur. Herkese zordur. Bize zor olduğu gibi onlara da zordur. Kimseye kolay diyemiyorum. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan programı kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle. Ama böyle olmayacak. Bundan sonraki videolarda bir konu başlık seçelim arkadaşlar. Lütfen. Bir konu seçelim, bir başlık seçelim. Ha, buyur, buyur kardeşim. Bak, girdin önüme. Ne oldu? BMW'n var diye ne oldu yani? Bastın önüme girdin. Yani kolpalık yapmanın ne alemi var? Ya bırakın bu işleri ya. Bırakın arkadaşlar. Biraz ilerleyin ya. Kafanızı çalıştırın. Saksıyı çalıştırın. Neyse arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.